Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bakalım 2022 yılında ne gibi konular gündeminizde olacak? Sizi ne gibi gelişmeler bekleyecek? İkili ilişkileriniz nasıl olacak? Aile hayatınız, ilişki hayatınız? Öncelikle kısa olarak astrolojik olarak bahsetmek istiyorum. Kontrolünüz dışında sürprizli, böyle bol sürprizli bir yıl sizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. Eviniz, aileniz veya yakın çevrenizle ilgili bazı krizler yaşanabilir. Buna lütfen dikkat edin. Aynı zamanda eski defterlerin açıldığını, kapanmayan bazı sorun ve problemleriniz varsa bunların tekrardan gündeminize geleceğini söyleyebilirim sevgili aslanlar. Çünkü güney ay düğümünüz tetiklenecek bu yıl içerisinde. Bu şu demek, ev, aile, hanenizle alakalı eski ikili ilişkileriniz de olabilir bu. Kapattığınız defterler varsa tekrar gündeme gelecek 2022 yılında. Ama tamamen kontrolünüz dışında bol sürprizler yaşayacağınız, ani gelişmeler yaşayacağınız bazı olaylar yaşayacaksınız. Hatta siz de bunlara şaşıracaksınız sevgili aslanlar. Kariyer hayatınızda bol bol fırsatlar çıkacak. Lütfen bunları iyi değerlendirin. İş değişikliği yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa iş değişikliği yapabilirler bu süreçte. Daha yüksek terfiye geçmek isteyenler varsa geçebilir. Kariyer hayatlarında yüksek lisans düşünmek isteyen arkadaşlarımız varsa bunlarla ilgili gelişmeler yaşayabilir. Okul hayatınız devam ediyorsa şu anda da bu süreçte de oldukça başarılı olacağınız bir sene sizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. Mesleki seçimlerinizde bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin işte lisede okuyan arkadaşlarımız varsa MFTM, hani bu alan seçimiyle ilgili olabilir. Yüksek lisansta da aynısı olabilir ya da iş değişikliği olabilir dediğim gibi. Eğer ikili ilişkisi şu an ciddi bir şekilde giden arkadaşlarımız varsa bunlar evliliğe adım atabilir bu sene içerisinde. Çok çok evlenen Aslan Burcu insanlarda göreceğiz. Rekabet halinde olabilirsiniz yakın çevrenizde arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin sevgili aslanlar özellikle. Çünkü insanlarla çatışma yaşayabilirsiniz. Güney ay düğümünüz tetikleniyor söylediğim gibi. Bazı engeller artabilir, sorumluluğunuz artabilir ama siz asla pes etmeyeceksiniz. Zaten Aslan Burcu'nun da bu içinde her zaman var olan bir savaş gücü vardır. Asla pes etmez. Bunu da bu 2022 yılında göstereceksiniz. Mayıs, Şubat, Ağustos ve Kasım ayları oldukça şanslı olacağınız aylar. Bunları not etmenizi istiyorum sevgili aslanlar. Mayıs, Şubat, Ağustos ve Kasım ayları çok şanslı olacaksınız. Özellikle Ağustos ayında yapmak istediğiniz yarım kalan işleriniz varsa mutlaka ve mutlaka yapın. Çünkü çok güzel bir ay olacak sizin için Ağustos ayı. Adım atmak istediğiniz olaylar varsa, yarım kalan işleriniz varsa bunları tamamlamak için harika bir ay. Gelelim Kasım ve Aralık ayında sosyal hayatınız, etkileşiminiz oldukça artacak, enerjiniz artacak. Diğer insanlarla daha çok konuşma içerisine gireceksiniz. Fakat tartışmalarda dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Güney Ay düğümünüz tetiklendiği için bazı çatışmalara, tartışmalara girebilirsiniz sevgili aslanlar. Ocak ayında iletişimde bazı sıkıntılar yaşanabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu yüzden Seyahatlerde gecikmeler olabilir, yurt dışına çıkacaksınız, teknolojik aletlerde bir bozulma olabilir Ocak ayında. Kayıp eşyalarınıza lütfen dikkat edin sevgili aslanlar. İletişimde bazı sıkıntılar ve problemler de olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter'iniz 9. evde olacak. Bu uluslararası işler yapıyorsanız sorumluluklarınız artacak. Aynı zamanda yarım kalmış bazı mesleklerle ilgili, mesleğiniz, kariyer hayatınızla ilgili problemleriniz varsa bunlar çözüme ulaşabilir. Aynı zamanda kişisel gelişiminize ve öz bakımınıza oldukça dikkat edeceksiniz sevgili aslanlar. Aslanlar ve yükselen aslanlar Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında bakalım sizleri ne gibi olaylar bekleyecek? İkili ilişkileriniz nasıl olacak? Nasıl konular gündeminizde olacak? Şimdi bir de bunlara astrolojik açıdan bakalım. Ocak ayına güçlü başlayacaksınız. Dediğim gibi iletişim sıkıntıları burada da çıkmış. İletişim sıkıntılarınıza lütfen dikkat edin. Yanlış anlaşılmalara dikkat edin sevgili aslanlar. Yarım bıraktığınız bir iş varsa bu tekrar gündeminize gelebilir. Tekrar size hatırlatma amaçlı önünüze çıkabilir. Birazcık böyle üzülmüşsünüz, karamsarsınız. Ya bu her insanın ruh halinde var. Evet ama siz sanki biraz daha böyle fazla üzülmüşsünüz. Bir şeyi çok takmışsınız. Canınızı çok yakmış. Bu geçmişte olan bir şey. Hala aslında sürekli onu düşünüp hayaller kuruyorsunuz. Böyle sevgili aslanlar, siz oldukça güçlüsünüz. Bence bunu da yenebilirsiniz. Zaten tarot kartları da diyor ki özellikle Ocak ve Şubat aylarında bu eski düzenin tamamen yıkılması, artık yeni bir ben oluşturmanız gerekiyor diyor sevgili aslanlar için. Yani eskiden yaptığınız hataları tekrardan yapmamanız için size yeni bir kapının açıldığını aslında ve sizin de bu kapıdan içeri girmeniz gerektiğini söylüyor sevgili aslanlar. Aynı zamanda özellikle Nisan ayında harika bir enerji var. Size bir kısmet var. Yani ikili ilişkisi olmayanlar için harika bir ay olarak söyleyebilirim de. Tarot'ta bu çıkmış yani elinde bir kısmet de geliyor. İkili ilişkisi olmayanlar için oldukça güzel bir ay. Aynı zamanda bu geçmişte takıldığınız insanla da ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz Nisan ayında. Bir geri dönüş olabilir ya da siz geri dönüş yapabilirsiniz. Buna dikkat çekmek istiyorum. Çok fazla hayal kuruyorsunuz. Çok fazla hayallerde yaşayacağınız bir ay olabilir yine. Dediğim gibi geçmişte takıldığınız bir konu hakkında çok fazla saplanmışsınız ve hala onu sürekli sürekli o konu üzerinde yeni yeni teoriler oluşturmaya çalışıyorsunuz. Birazcık daha böyle uykusuzluğa dikkat edin. Özellikle Şubat ve Mart aylarında böyle uykusuzluk, derin düşünceler, işte iş yoğunluğu da olabilir. Bu üzerinizdeki sorumluluk, artık hayat yükü ağır geliyor olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. <clears throat> Çok fazla hayallerde yaşamayın. Gerçeğe dönüşmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü aslında gerçekten çevrenize çok güzel bir enerji saçıyorsunuz sevgili aslanlar. Çok da ilgi çekiyorsunuz. Ama dediğim gibi bazı noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında gerçekleri görebiliyorsunuz ama hala hareket etmiyorsunuz. Bu yüzden harekete geçme zamanı sevgili aslanlar. Yükselen aslanlar ve sevgili aslanlar, bakalım sizleri Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında neler bekliyor? Aslında tamamen yaz mevsimine yönelik bir tarot açılımı olacak. Bakalım 2022'de sizleri Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta neler bekliyor olacak sevgili aslanlar?
Bir kere hala ilişkisi olmayıp da böyle evlenmek isteyen bazı aslanlar olduğunu görüyorum. O kısmetleriniz gelecek. Siz yeter ki enerjinizi yüksek tutun. Aslında kısmetiniz de var da siz göremiyorsunuz. Özellikle ikili ilişkisi olmayanlar. Aslında çok yakın çevrenizde birkaç insan var. Ama siz farkında değilsiniz gibi ya. İlginç bir şekilde. Böyle düşmanlarınız ve haz etmediğiniz bazı insanlar var. Bunlarla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da aynı ortamda bulunmak durumunda kalabilirsiniz. Bu akraba çevresinden de bir insan olabilir ya da sevmediğiniz bir arkadaşınız da olabilir sevgili aslanlar. Eğer finansal mahkeme konuları varsa bunlar çözüme ulaşabilir. Bu aylarda özellikle Haziran böyle ulaşabilir, sonuçlar alabilirsiniz. Bazı insanlara yardım etme durumunda kalabilirsiniz. Bazı insanlar sizden yardım isteyebilir. Bunlara karşılık verebilirsiniz ya da siz yardım alabilirsiniz. Estetik operasyonlar için Haziran, Temmuz güzelleşmek için harika. Çünkü enerjiniz çok güzel olacak ve diğer insanların da ilgisini çekeceksiniz. Siz konuşurken hayranlıkla sizlere baktığını görebilirsiniz. Aynı zamanda ateş enerjisi çok fazla çıkmış sevgili aslanlar. Bu siz de olabilirsiniz. Yakın çevrenizden bir ateş burcu insan da olabilir. Çok baskın çıkmış. Bu insanla ilgili bazı belirsiz konularınız var sanki aklınızda. Ateş burcuna mensup, yükselen burcu da olabilir. Bununla ilgili bazı belirsizlikler çıkacak. Kafanızı karıştıracak bazı adımlar da atmış olabilir. Bu kişiye de atacak olabilir. Bununla ilgili bazı karmaşıklar var ama çok güzel. Özellikle Ağustos ayı ve Eylül ayı harika gözüküyor. Yani Eylül'e bakmadım ama Ağustos sonu ve Eylül'de söyleyebilirim. Harika bir ay olacak. Hem ikili ilişkisi olmayan bekarlar için hem ilişkisi olan insanlar için gerçekten <laughs> evlenme yılı diyebiliriz. Dünya evine giriyorsunuz. Bu güzel sevgili aslanlar için. Dediğim gibi sevmediğiniz veya haz etmediğiniz bir insanla yine aynı ortamda bulunabilirsiniz ya da onunla ilgili bazı şeyler duyabilirsiniz. Ateş enerjisi çok fazla bu çevrenizdeki bir insan da olabilir, bilemiyorum. Ya da yeni karşılaşacağınız, yeni tanışacağınız bir insan da olabilir. Bununla ilgili bazı duygular ve düşüncelerin tekrar ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Bu insanla ilgili gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Bazı belirsizlikler var bu insanla ilgili fakat bunları çözüme ulaştıracaksınız. Beklemediğiniz ani gelişen bazı olaylara da gebe kalabilir. Bu hiç beklemediğiniz bir insan tarafından bile mesaj gelebilir size, bir yardım talebinde bulunabilir. İlginç bir ay olacak bu Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bakalım sizlere Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında ne gibi olaylar bekleyecek? İkili ilişkileriniz nasıl olacak? Nasıl bir konu sizleri meşgul edecek bu sene içerisinde ve bu aylar içerisinde? Merakla bekliyorum ve Açıyoruz bakalım. Bir kere hayatınıza daha önce rastladığınız bir insanın tekrar hayatınıza girdiğinizi görebilirsiniz ilginç bir şekilde. Ya da geçmişte yaşanılan yarım kalan bir ilişki varsa bu tekrar gündeme gelebilir. Size mesaj atabilir, sizinle iletişime geçebilir. Hatta çok da şaşıracaksınız. Böyle ilginç şeyler olacak. Gerçekten aslanlara sürpriz dolu aylar bekliyor. Evlilik var yine. Eğer evlenmek isteyen ve ciddi ilişkisi olan aslanlar varsa yine bu aylarda, özellikle Aralık ayında tekrar bir evlilik gündeme gelebilir ya da bir nişanlılık olabilir. Ciddi bir ilişkiye adım olabilir. İlişkisi olmayanlar da ciddi bir ilişkiye başlayabilir. Sevgili aslanlar için oldukça güzel bir ay gözüküyor. Aralık 2022. Bazı insanlardan yardım isteyeceksiniz. Yine böyle sürekli bir yardım var aslanlarda. İşte ne bileyim, hani bir iş olur, işte bir ders olur, <clears throat> bir iş yükünde bir sorumluluk olur. Bazı insanlardan yardım isteyeceksiniz ya da yardım alacaksınız. Eğer banka ve finans işleriniz varsa özellikle bu ayları değerlendirebilirsiniz. Bir yapılandırmaya gidiyorsunuz. Artık tamamen kendinize vakit ayırdığınız, özellikle de Ekim ayı böyle tamamen kendinize vakit ayıracaksınız. İşte öz bakımınıza, kişisel dış görünüşünüze, fiziksel özelliklerinize daha fazla dikkat edeceksiniz. İşte ne bileyim, saç renginizi değiştirebilirsiniz, kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz, yeni bir tarza bürünebilirsiniz. Ya da hayatınızla ilgili yepyeni bir adım ya da yeni bir yol çizebilirsiniz sevgili aslanlar. Yepyeni bir hayat başlayacak sanki sizler için. Böyle artık kötü insanları hayatınızdan çıkarma vakti ve yepyeni bir sayfaya adım atma hali başlamış. Ama bu böyle biraz daha devam edecek. Yani tamamen yepyeni bir insana bir geçiş yok, yepyeni bir yola geçiş yok ama artık bunu yavaş yavaş fark etmişsiniz ve siz de başlıyorsunuz. Bu ne zaman sonlanır? Bir 6 ay, yani 2023 Haziran Temmuz ayında siz bunun sonuçlarını çok güzel alırsınız. Bu finansal açıdan da olabilir, aynı zamanda kendinizle de ilgili olabilir. Bunun sonuçlarını çok güzel alacaksınız. Çünkü çalışmaya başlamışsınız. Şimdiden hayatınızı değiştirmeye aslında. Böyle bazı şeylerden kaçış, miskinlik, tembellik, bu özellikle Kasım aylarında var. Çünkü yorgunluk hissedeceksiniz oldukça. Böyle birazcık daha rahatlayayım, biraz daha artık durulayım, kendi sineme çekileyim, şöyle birazcık daha işte oturayım, film izleyeyim ya da arkadaşlarla gezeyim ya da sosyal çevrenizin daha aktif olacağı bir dönemde olabilir. Ama tamamen kendinize vakit ayırdığınız bazı aylar gözüküyor sevgili aslanlar için. Artık böyle çok yorulmuşlar, kendilerini böyle yükleri ağır gelmiş. Artık biraz böyle mola verme, biraz da hayatın keyfini çıkarma vakti diyorlar sanki. Finansal açıdan bazı zorluklar ve parasal anlamda zorluk çeken aslanlar için düzeltmek için en azından bu zararı güzel zamanlar bunlar. Özellikle Eylül, Ekim, Kasım, Aralık güzel aylar. Bunları düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi böyle daha çok sosyal çevrenize ya da kendinize vakit ayıracağınız bir ay olacak bu. Dediğim gibi ilişkisi olmayanlar için de oldukça güzel. Özellikle Eylül ve Aralık ayı da ilişkisi olmayanlar için böyle gerçekten sürpriz dolu bir ay gözüküyor sevgili aslan burçlarına.